Selamünaleyküm sayın izleyicilerimiz. Anaoğul kanalına hoş geldiniz. Hatice teyzenize baktım eve. O da bahçedeymiş. Fasulye dişiriyormuş.
Selamünaleyküm. Hoş geldiniz Anaoğul kanalımıza canlarım benim. Ben aşağı indim, fasulye topluyorum.
Gic bile kalmışsın ya.
Fasulyeler kar taşmış.
Gic bile kalmışsın diyor.
He, geç kaldım ne ya? Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz canlarım benim.
Epeyden belli video çekmiyor.
Çekmiyor.
İnşallah bu videolarımızı beğenirsiniz.
Konuş. Ne bak.
Serkan atıyor diye biz şey etme. Esas kartaşmış kız, beyazlamış he.
Bayramda. He. Şuna bak, çekirdeklenmiş.
He. Şu uçta da var da uçlarda onu kalan içeriği topla. Ondan sonra.
Şuna bak, bu nasıl arsız oluyor bu pakla, şuna bak.
Ha kız ve şey diyor mi? Dur hele.
Ha. Şuna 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 şuna. Fasulyelerimiz bu işte bizim. İlan kadın ekmedim. Satın aldım ben bunu ziraattan. Ziraat paklası diyerek ektim. O da çok şey var. Böyle.
Bize bir karı fazla bile geliyor bak, bir karı.
Hep bir karı ektim. Nasılsınız canlar? İnşallah hayırlı bayramlarınız olsun.
Geçmiş bayramlarınız mübarek olsun.
Mübarek olsun.
İnşallah iyilerdir ya. Cenab-ı
Ne gördünüz, ne yaptınız? İyi geçti mi bayramlarınız, kuzularım? İnşallah iyi, aman diyeyim Allah nice nice bayramlara. Kurban olduğum Allah. Ben de işte bu fasulye pişireyim dedim.
Şu görünen salatalık mı ya?
Hani ya?
Gözüme takıldı diye.
Herhalde salata.
Diye.
He, salata.
İrileşmiş de onun için. O gün topla diye çağırdım, gelemeyen olmadı.
He. Suladığın gün mü?
He he, sulamadan
Evde misafir vardı.
biber sulayıyordum.
He. Gelmedim, evde misafirim vardı.
He.
İşte öyle bizim burada böyle yavrum biz.
Valla sebzelerinde tavuk geçiyor ya bu ay.
He, bayağı da şey etti bile. Ne zaman çıktı, ne zaman geri soldu.
Ha, bu aydan sonra da iyice şeydir.
İyice. Bak hele şu fasulyelere. Susuz buralarda hiç su yok tepelerinde de.
Tepesine çıkmıyor su.
Vallahi şuna bak, hep susuz.
Şu ortası doluyor. Tepeye şey etmiyor.
Vallahi ben bunu kurutacağım.
Kışın, kışlık diye.
Kışın yeri ölmezsek yiyelim. Kurutayım, güneşe atayım. Ben çiçeğe de koyacağım. Çek bu korsunlar.
Çiçek de iyi canım.
Canlarım. Hatice teyzenizin çiçeği.
O bu bahçesinin çiçeği.
Bu çiçeğe biz evvel cıngıl çiçeği derdik.
Adı cıngıl çiçeğiymiş.
He, cıngıl. Bir de bunun topu vardı. O da şöyle şöyle açardı.
O da iyi kokardı ya top dediğinde
He.
iyi iyi kokar.
He. Ay, vay vay.
Valla biberlere bak. Bir de biberleri çekeyim şurada.
Göster bakalım.
Ha, biberlerine görüyor musunuz? Sayın izleyicilerimiz.
Biberlerimiz hep ah çıktı bir yıl. Ah biber. Hiç de sevmezdim.
Beyaz biber. Acısı yok. Tatlı biber.
Hiç de sevmezdim biliyor musun ben o ah biberleri hiç sevmem vallahi. Ne yemekte ne kızartmada. Ama
Ya satanlar al da diyor işte şu biber bu biber.
yapacak bir şey yok.
Ya halbuki
Uzun uzun kıl biber istediydim kara kara.
ha, hiç aslı yok verdikleri biber.
Ama yok.
He diyorlar alın ondan bundan. Valla bize yetiyor canım hobi bahçesi.
Tek bir karık fasulye ektim.
He.
Canlarım bakma lan.
Hobi bahçesi bize yetiyor.
Şuna.
Valla bağlar da iyi olmuş da.
Kulleme.
Ya o var de. Her yerinde yok da.
Kulleme olmuş kulleme.
Ya herkes ondan şey diyor. İşte ile bakılmadığından canım bağa.
Onu yine bu tadında patır patır patladım o zaman ilaçlayacağım.
Ha. O zaman atacağım. Bir de 15 gün sonra bir daha bir şey olma. Bak eşyalara alışmış.
Vakit geçtikten gelene ilaçlı.
Eşyalara alışmış.
Kullum oluyor. Olan da arılar yiyor. Anam benim. İşte böyle bak hele. Yanında görüyorum ya. Tüh. Niye kadar taşırmışsın ben bunu?
Bir şey dedin mi bir gün önce o lafın üstünden bir iki üç gün geçiyor.
Geçiyor, geçiyor.
Ha, ondan sonra ne oluyor? Ondan sonra kartaşıyor taze.
Ama daha ötüyorsun düşürdüydüm. Daha 10 gün olmadı.
Bu günlük mü dişirilir? Günlük mü? Kaç gün?
Yok ya, günlük fasulye olur mu? Salatalık olur günlük. Neyse dişireyim, kıyım, dileyim şöyle güneşe atayım. Evvelki abamın işinden yap.
Bir de kurutma da iyi olur kız.
Kuru fasulye de iyi olur.
Ha, şeydim, haşlan, kavurun, yumurtayla öyle iyi olur ki.
Vallahi. Nasıl terin suyun içinde kaldı.
Vallahi nasıl iyi kokuyor şu şeylere diyor ya. Fasulyenin şeyleri aynı domates gibi kokuyor ya.
Domatesten kokan. Domates, domates. İşte bu adam yedektik değil.
Yeter, vallahi yeter. Yazı da telef oluyorsun görmüyor musun? Telef olduğun gibi bir şey yok.
Tarlalarına gidemedik değil, ekemedim. Biliyorsunuz.
Şşş. Şey gibi mi arka arkaya düşüyorsunuz?
Kediler de yiyecek değil.
Ha, arka arkaya. Biberin içini şey yapıyorlar.
Asfalt etmiş.
Asfalt. O kovaladığını biberine kaçıyor.
Sizin sağlığınız, sıhhatiniz nasıl? İyi misiniz? Hastane değil misiniz? Aman kuzum, hastane olman, hastalık zor. Allah'ım size sağlık, sıhhat versin, hayırlı günler versin canlarım. Benim hiç özüm yok vallahi.
Yoruldu Hatice teyzeniz. Hatice teyzeniz terin suyun içinde kaldı, yoruldu.
Özüm yok ki. Bir halsizlik bende ya.
Ha.
100 metre gire götüremem. 100 metre.
Halim yok, halim, tapım yok. İçim böyle far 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 ediyor. Buna bak. Buna bak nasıl da şey etmiş.
Talan dişir canım onu itti geçmiş o kadar.
Vallahi topluğum. Bu yarın kim gelirse kurutmadan ona veririm ben bu fasulyeyi. Gelen olursa. Bu yarın anca yarın dilerim. Nasip. Nasip neyse o olur. Vallahi Serkan da gelmiyor. 3 gündür o da yoğun.
Kaç gündür kız kurbandan ha,
Şey, misafirlerine geliyor onu biliyor onlar.
misafirleri oluyor.
O da yoğun, onlar da yoğun. Bir de komşumuzun kızının kınası vardı.
Nasıl bir şey?
Şurada yakın salonumuz. Oraya gittim geldim. Daha yeni geldim. Aşağıya indim. Halil amcamız geldi.
Zaten şey videoda şey demiyorduk kaç gündür kurbandan belli.
He.
4-5 gündür video atamıyorduk.
Çekmiyor. Kurbanda da çekmedik.
Çekmedik canım. Ya neremiz var da nereye gidecek? Değişiklik olsun diye. Serkan da yoğun olduğundan biz de
Şunlara bak hele, şu salatalıklar şöyle mi olur?
işte diyor mu?
Git ya git.
O gün dişir diye şey ettim. İnen olmadı.
Kar taşmış, irilemiş. Ay. Bu çok örseleniyor. İyiydi. Hemen hortumu takacağım bu karıya. Aslında. Buna bak hele lan, bir karı şeye dalda. Koptu yaşıyor.
Vallahi göremiyorum ki buradan.
Göremiyor musun?
Buradan görüyorum ben de şey telefonu tutuyor. Almaz yapraklarına şimdi. Yanına varacaksın, yanına kim varacak?
Bu fasulye çok arsız oluyor. He. Bu bakın sade diyor.
Valla nasıl iyi çekiyor kız bu telefonda.
Ne?
Göz diyemeyim de telefon diyorum nasıl iyi çekiyor.
Şimdi bozulur elinde hiç. <laughs>
Yok yok. Valla aynı cam gibi. Bağında diyorum ya, tabandaki şeylere bak hele, şeylere, üzümlere. Ufacık he, deneleri.
He.
Üst taraflar bazıları şöyle büyük büyük.
Daha bir yaprak daha düşürülecek, onu da düşürme.
Daha dişirir bala üstlerinde daha var.
Tazelerine bir Ne?
Yanına bak hele şura, şu taraf şu taraf.
He, orayı iyi de taze.
Ora iri. Şu yanı da irileşmiş. Bağ da arsız oluyor ya.
He.
Ne kadar şeyi kopardık değil mi? Şeyin üzerine geliyor diye kestik.
He, kopardık yine coşuyor.
Coşuyor. Kopardıkça coştu. Ama güze girmiş gibi olmuş şu tarafı da, bir, şu senden tarafı. Bembeyaz olmuş şu yapraklar.
Ne? He.
Alan almış.
Sıcak
Bu sene su verme dedi. Sulayınca ondan dedi ki şey diyor dedi.
oluyor öyle mi?
He, o çubuğu getirdiğim arkadaşa sordum lan şöyle şöyle.
He.
Kışında dedim şey eşki dedim tam da atlama. Sulayın mı dedi. He dedim. Tamam dedi ondan dedi o.
Hı.
Su vermeyeceğim dedi. Benim aynısı verdiğim çubuklar. Benim evim onda da aynı bal gibi dedi üzüm. Ben sulamam dedi.
Demek suyu koydukça şey diyor.
He, bu coşuyor suyu gördükçe.
He.
Şeylerin de iş yok ya. Biberler diyorum aynı şey gibi çiçekte. Biberler o kadar bir çok biber yok yani.
Pek çok döllemedi.
Ha. Bak hele şu çiçeğe.
Bir sene benim karşıda biberim vardı. Allah seni inandırsın. Şöyle bir koku şöyle sallanıyordu. Yok. Şimdi yok bunlarda. Olsa da canım istiyor, olmasa da gözüm yok.
Ya yok da ne öğreneceksin şurada? Ayağın altında toplamayın öylesine, topluğun öyle diyorsun.
İşte olmayınca da olmuyor.
Ne var bir şeyde bir ileyen şey oldu fasulye.
Çok ekme de hava.
Hava tabii şimdi çok bir karık hem az hem çok. Cenab-ı Allah verdi mi vallahi yemeğe yemeğiyle bitmiyor.
Azdan çok veriyor. Hı hı. Domatesini yürüyebilsem.
Yanın yumuşak toprak yani bas gel. Ya kızargında var mı başka da? Kuğu da yok ya.
Vallahi domatesin pek bir yolu yok.
Kırdın kız şurada şeyini.
Aman ne yapayım kırılırsa. Ha işte kullanacak kadar
Yeter canım.
var. Hı hı.
<laughs> Zaten satın alıyor ya. Domatesi, biberi, salatalık. Adamlar esas iyisini işitiyor salatalık. Şöyle seralarda gösteriyor televizyonda.
Ya bizimki kötüymüş.
Abo sanki var ya üzüm salkımı ya. Salatalıklar.
Ama döküldü şunu. Hep döküldü şu.
Diyor kuleni görünür al ya.
Ya bizim salatalık iyi değilmiş.
Ya şey çekirdeği iyi değilmiş tohumu.
He.
Yani iyi değil yani tombak tombak. Barut kabağı gibi uç tarafı ince, alt tarafı kup.
Ah, şurada kum vurmuş. Bak hele bir nasıl da iyi olmuş, nasıl güzelleşmiş.
Orasını alın canım.
Nasıl güzelleşmiş, kum vurmuş. Fasulye var mı ki şurada?
Şeye nasıl geçeceğim ben ince?
Salatalığa mı?
He.
Vallahi yanından geç. Buradan zor. Şuradan elinden bir şey boşluk bul. Ta şu yanını boşluk diye uç. Yavaş yavaş yürü.
Vallahi çarçık ettim, çiğnedim hep.
Su verecek canım. Ne öğrenelim bak. Yine kıyamın kırılmasın diye de diyor ayağa. Ama bu da salatalık da fasulyeye karışmış. Şu şeyleri diyorum.
Bunlara bak hele. Nasıl da güzel.
Öyle bozuntu zamanı, zepse bozuntu zamanı olurdu öyle.
He.
<laughs> Güleyim mi? Atıverdi salatalığı, beğenmedi. <laughs>
Ne diyeceğim? Kerim gibi olmuş.
Bir de daha o çekirdekleniyor ya.
He. Leğeni kim getirecek ki buna?
Vallahi çekimi durdurayım o zaman.
Dur durma dur. Şura yığayım da şura.
Yığ da ben şey diyeyim, çekimden sonra alalım ya.
Ben ne yapayım? Evvel toplarkana kaç tane yiyordum. Salatalığı. Şimdi canım bile istemiyor vallahi benim.
Bitti mi fasulye ince?
Daha da görünüyor onu. Ondan da alıyorum ondan da.
Al.
Kaltaşmış yine.
İyi kız o iyi. Bicik büyümüş de çekirdeği olmuyor öyle oldu mu?
Sana bir şey diyeyim mi? Hep cacık.
Eh. Deyip bir diğer o bindi.
O da kuruyor işte öyle şey deyince.
Ne yapayım ama canım? Dişirirken kuru. Şu dik, ziraattan aldığımın hiçbir şeyini yemedik ki salatalığın olmadı da.
Esnaftan şuna da avur baya para vermiş.
Ya 10 liralık şey avur bahane olur da.
Ama koku 1 lira.
1 lira da ziraat dediler, iyi olur dediler.
Ya.
Biz de aldık. Herkes aldı. Millet hep aldı ya.
Bizim gibilerin öyle gözünü işte boyarlar.
O da ziraat değilmiş. Niye dersen öyle diyerek sattılar. Ziraatıydı, şuydu. Var mı bu cızıda da?
Şuna bakacağım. Şuna bak hele şöyle mi olur? Yukarı çık da çek.
Çekiyor canım seni de.
Ha.
Dişirilmediğinden öyle oluyor ya. Ya ya. Dişirisi öyle olmaz. Şu anda da biber var mı ki şu bağ?
İller herifler iner girer düşürürsen onu da yapamam.
Ben yapamam. Ben kırarım vallahi.
Girip de iki kahvaltıya bile getirmiyorum.
Kırarım diyorum, kırarım. Basar basar kırarım.
İyi bas bas kır.
Görmem ben. Şuna bak nasıl şey de sen dişirem o nasıl de.
Biberin içine gitmiş. Bak içine seni.
Tangalı. Nasıl şin şin konuşuyorlar.
Şuraya şey diktiydim sözde.
Ora ne?
Çin biberi yok.
Şu ora hep mi cin biberi?
Yok. Çin biberi görünüyor şuradaki şey.
Zaten aslı yoğmuş cin biber.
Vallahi biberin içinde ot basmış.
O bir şey yok canım, o düştü, bir iki görünüyor.
Bunlar çıktı gayrı bir şey edelim.
Şu adam buldum.
Heh.
Yiyecek kadar dostlarımla gelip gidenim olursa. Oğlum yer. Şu.
Gelen giden yer.
Şu senin şeylere bakayım, ziraatlara.
Bak bakayım bir de ziraata bak. Kız asıldı, bağladığım gibi kaldı kız. Ne kurudu ne de ondu. Yok yok. Olsa da yenmez. O şeyi geçti onun.
Ah, sana duvacak kadar iki var sana zor olarak.
<laughs> Yok kız vallahi yok. İşte iyi buldun yine yok. Yeşil olunca da iyi görünüyor hayat.
Abicim.
Yemyeşil şuna bak. Sana daha iyi bela yetişiyor.
Ne lan?
Ceviz. Yarın diyeceğim dallarını hep keserim diyeceğim.
Vallahi koparıveririm.
Koparına cevizi nasıl yiyecek?
Bana ne? Şu adam şu bahçede o cevizi kapattı.
Kapanmaz kalan ya, şu dalı alırız şuradan. Dursun bu sene zararı yok.
Ben ne çıkacağım buradan? İleyeni vereceğim.
İleyen de dolu.
Şuna almam abi.
Hadi, o zaman
Kıracağım.
tamam kalan ben çekimi sonlandıralım ya.
Çiçeğimi göster be.
Gösterdim iki sefer.
Kızlarıma, gelinlerime olan.
Ha. Ne kadar gösterdim vallahi. Daha hep şey tomurcukta daha açacak.
Hoşça kalın. Kanalımızda kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum.
Anaoğul kalanı da kalın.
Canlarım benim. Haydi.
Hadi iyi günler.
Like atmayı unutmayın kanalımıza.